BRT Haber Merkezi'nden gün ortasından mutlu günler. Sayın seyirciler, günün getirdiği gelişmeleri paylaşmak adına karşınızdayız. Evet, kurultayla başlıyoruz. Bugün başlayan ve yarın da devam edecek olan Ulusal Birlik Partisi'nin 22. olağan genel kurultayı başladı sayın seyirciler. Konuşmalarla başlayan genel kurulda divan başkanlığına Suna Tatun seçilirken divan yardımcılığına Menteş Gündüz getirildi. Divan üyeleri ise Özdemir Berova, Yasemin Öztürk ve İzlem Gürçağ olarak belirlendi. Kurultayda başkanlık için 3 aday yarışıyor. Hasan Taçoy, Faiz Sucuoğlu ve Zorlu Tören'in yarışacağı başkanlık yarışında 16.484 üye oy kullanacak sayın seyirciler. Kurultayda oy verme işlemi bugün 13.21, yarınsa 9-18 saatleri arasında yapılacak. Kurultay Türkiye'den konukları da ağırlıyor sayın seyirciler. AK Parti Genel Başkan Vekili Binali Yıldırım bu çerçevede ülkemizde Atatürk Spor Salonu'nda kurultay devam ediyor. Oylamaya geçilip geçmediğini şu an itibariyle henüz bilmiyoruz. Arkadaşımız Cemile Anbarcıoğlu Atatürk Spor Salonu'nda kurultayı takip ediyor sayın seyirciler. Cemile'den az sonra bilgileri almaya çalışacağız ama kısa bilgiler de aktaralım sizlere orada yapılan konuşmalardan. Kurultayda 3 başkan yarışacak, 3 başkan adayı yarışacak dedik. Kurultayda oy verme işlemi 13 sıralarında, yani şu sıralarda başlaması bekleniyor. Az sonra bilgileri Cemile'den alacağız ayrıntılı olarak. Kurultayda Türkiye'den gelen AK Parti Genel Başkan Vekili Binali Yıldırım'ın yapmış olduğu konuşmadan kısa notlar paylaşalım sizlere. Ulusal Birlik Partisi Genel Başkanı Ersan Saner de bir konuşma yaptı. Önce Saner'in konuşmasından bir not paylaşalım. Saner kurultayda yaptığı konuşmada bir yıl önce yapılan kurultayın iki adayın geri çekilmesi sonucu sonuçlanmaması üzerine Genel Başkan Vekili olarak üzerine düşenleri yaptığını anlattı yapmış olduğu konuşmada. Saner, herkes görevden kaçarken salgına rağmen hükümet kurarak gece gündüz demeden çalıştıklarını anlattı. 11 aylık başbakanlık süresince yürüttükleri çalışmalar hakkında bilgi veren Saner, bu süreçte Kıbrıs Türk halkı için son derece önemli olan iktisadi ve mali işbirliği protokolünün imzalandığını, Maraş açılımının devam ettirildiğini, salgınla mücadelede Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin dünyanın en başarılı 5 ülkesinden biri olduğunu anlattı. AK Parti Genel Başkan Vekili Binali Yıldırım ise konuşmasında şunları ifade etti sayın seyirciler. Kısaca aktaralım onu da. Kıbrıs Akdeniz'in en büyük adasıdır. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti sıradan bir devlet değildir. Kıbrıs Anadolu'nun vazgeçilmez değeridir.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti halkının bağımsızlığı bizim milli davamızdır. Ulusal Birlik Partisi önemli bir misyona sahiptir. Denktaş'ın en büyük mirasları Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve Ulusal Birlik Partisi'dir. Türk milleti tarih boyunca hür ve bağımsız yaşamıştır. Her kime ne sebeple olursa olsun yapılan bir saldırı bütün siyaset kurumuna yapılmış demektir. Birlikte karşı durmamız şarttır. Bu süreçleri daha önce yaşadık. FETÖ'nün kullandığı yöntemler Türkiye'de daha önce sergilendi dedi. Evet, genel kurul seçimle şu an itibariyle devam ediyor sayın seyirciler. Az sonra Cemile'den Atatürk Spor Salonu'na dönerek ayrıntıları almaya çalışacağız. Evet, şu an sanırım Cemile hazır. Hemen Atatürk Stadyumu'na dönelim ve Ulusal Birlik Partisi'nin genel kurultayına ilişkin detayları ve yapılan diğer konuşmaların ayrıntılarını, notlarını alalım. Evet Cemile, sendeyiz.
Evet Aysel, Lefkoşa Atatürk Stadyumu'ndan canlı yayındayız. Sabah bağlantımızda aktarmıştık izleyicilerimize. Ulusal Birlik Partisi'nin 22. olağan kurultayı bugün ve yarın olmak koşuluyla 2 gün sürecek. Kurultay bugün saat 11'de başladı. Kurultayda ilk olarak Başkanlık Divanı oluşturuldu. Daha sonra saygı duruşu ve İstiklal Marşı okundu. İstiklal Marşı'yla devam eden kurultay mesajların okunması ile sürdü. Bu mesajlar neydi Aysel? Hemen izleyicilerimize aktaralım. Televizyonu şimdi açan izleyicilerimiz için detaylı bilgiler vermek istiyorum. Ulusal Birlik Partisi Onursal Başkanı 3. Cumhurbaşkanı Derviş Eroğlu'nun mesajı okundu ilk olarak. Eroğlu mesajında ülkede aşılması gereken çok ciddi ekonomik sorunların olduğunu belirterek bunların giderilmesi için güvenilir partinin birlik ve beraberliğini sağlayabilecek bir Ulusal Birlik Partisi yönetiminin oluşturulmasının şart olduğunu vurguladı. Eroğlu, partimiz yönetimi destek verdiğiniz iki devletli çözüm politikasını güçlü bir şekilde devam ettirmeli ki Cumhurbaşkanı bu politikayı uluslararası alanda savunurken güçlü olsun dedi mesajında. Daha sonra Türkiye'den Cumhuriyet Halk Partisi'nin mesajı okundu. Kurultay için gönderdiği mesaj okundu. Cumhuriyet Halk Partisi'nin mesajında da Türkiye ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kurucu partileri olan CHP ve UBP'nin arasındaki köklü ilişkilerin yıllardır daha da geliştiği belirtilerek Kıbrıs Türklerinin haklarının ve CHP'nin Kıbrıs sorununu Birleşmiş Milletler parametreleri çerçevesinde adil çözümünü savunduğu ifade edildi. Mesajda kurultayın sonucunun Ulusal Birlik Partisi ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne hayırlı olması da dilendi. Evet, mesajların Okunmasının ardından Ulusal Birlik Partisi Genel Sekreteri Oğuzhan Hasipoğlu'nun partinin Kıbrıs konusundaki kararını okumasıyla devam etti. Karar okunduktan sonra da oy birliği ile kabul edildi. O kararda neler vardı Aysel? Hemen onları da hatırlatalım izleyicilerimize. Kıbrıs'ta gerçekçi, adil ve sürdürülebilir bir anlaşmaya yönelik resmi görüşmelerin başlayabilmesi için geçtiğimiz Nisan ayı sonunda Cenevre'de yer alan 5+BM toplantısında Cumhurbaşkanı Ersin Tatar tarafından masaya konduğu gibi egemen eşitlik ile eşit uluslararası statünün kabul edilmesi istemi vardı kararın içinde önemli olan. Bir diğer maddelerden bir tanesi de adadaki iki devlet arasında kurumsal işbirliği yapılmasını da kapsayan Anavatan Türkiye'nin tam desteğine sahip olan bu yeni politikanın Cumhurbaşkanı Ersin Tatar tarafından New York toplantılarında bir kez daha Birleşmiş Milletler Genel Sekreterliği ile uluslararası toplumun gündemine taşındığı, memnuniyetle karşılandığı ve bu kararlı tutumun sürdürülmesi gerektiğinin altı çizildi. Evet Aysel, ve oy birliğiyle karar oy birliğiyle kabul edildi demiştik. Daha sonra kurultayda partinin mali raporu ve faaliyet raporu okundu. Her iki raporda oy birliği ile onaylandı, kabul edildi. Ve kurultay Ulusal Birlik Partisi Genel Başkanı Ersan Saner'in konuşmasıyla devam etti. Ersan Saner'in konuşmasından da aktaralım izleyicilerimize. Ersan Saner zor günlerde Genel Başkan Vekili olarak hükümeti kurduğunu, hükümet kurma görevinin kendisine verildiğini ve hükümeti kurduğunu belirterek Anavatan Türkiye ile var olan iyi ilişkileri devam ettirerek Kıbrıs Türk halkı için son derece önemli olan iktisadi ve mali işbirliği protokolüne imza koyduklarını hatırlattı. Tamamen Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve Kıbrıs Türk halkı için çalıştıklarını, hükümet döneminde uğraştıklarını belirtti. Saner, Covid-19 salgını ile mücadelede de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin dünyanın en başarılı 5 ülkesi arasında yer bulduğunu kaydetti. Bu dönemde de hükümet olarak gerekli olan her adımın atıldığını ifade etti. Evet, Saner'in konuşmasının ardından AK Parti Genel Başkan Vekili Binali Yıldırım bir konuşma yaptı. Aysel, Binali Yıldırım kurultaydaki konuşmasında Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın selam ve sevgilerini ileterek başladı konuşmasına.
Kıbrıs'ın Akdeniz'in en büyük adası olduğunu ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin sıradan bir devlet olmadığını, Anadolu'nun ayrılmaz ve vazgeçilmez bir parçası olduğunu söyledi Binali Yıldırım. Kıbrıs'ın siyasi meseleleri olduğunun da altını çizdi. Binali Yıldırım, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kaderinin hiçbir zaman Güney'in eline bırakılmayacağının da altını çizdi. Türkiye'nin garantörlüğünün Kıbrıs'ta ilelebet süreceğini söyledi. Evet, Binali Yıldırım'ın konuşması da dediğim gibi bu çerçevedeydi. Daha sonra Binali Yıldırım'ın konuşmasının ardındansa Ulusal Birlik Partisi 22. Olağan Kurultayı 5. Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'ın konuşmasıyla devam etti. Evet, Ersin Tatar'ın konuşmasından da aktarmak istiyorum birkaç cümle Aysel. Cumhurbaşkanı Tatar ilerleyen süreci demokratik kurallar çerçevesinde ve birlik beraberlik içerisinde yürütülmesi gerektiğini vurguladı. Türkiye'nin desteğiyle Kıbrıs konusunda iki devletli çözümün tüm dünyaya duyurmaya çalıştıklarını belirtti Tatar konuşmasında. Bu yeni siyasetin desteğinin Ulusal Birlik Partisi tarafından alındığını da ifade eden Tatar, kurultayda her adımın demokratik ve adil bir şekilde atılması, yapılması gerektiğini vurguladı. Evet Aysel, tabii ki Ersin Tatar'ın konuşmasının ardından 22. Olağan Kurultay'ına, Ulusal Birlik Partisi 22. Olağan Kurultay'ına kısa bir ara verildi. Şu anda arkamda gördüğünüz gibi oy verme işlemi başlayacak ve bu işlem için hazırlıklar devam ediyor. Kameraman arkadaşım sizlere bu görüntüleri de aktarıyor sanıyorum. Bu hazırlıkların tamamlanması ile 22. Olağan Kurultay'da oy verme işlemi başlayacak. Dışarıda büyük bir kalabalık var. Salon içinde kalabalık salon içerisinde alınmıyor. Sadece isim sırasıyla oy kullanmak için üyeler içeriye alınacak. Dışarıda çok büyük bir kalabalık var Aysel ve yavaş yavaş da oy verme işleminin başlayabilmesi için hazırlıklar sürüyor. Evet, ilerleyen saatlerde de kaç üyenin oy kullandığı, katılımın ne kadar olduğu konusunda yine bilgilendirmelerde bulunacağız canlı yayınlarımızda, aktaracağız izleyicilerimize. Şu anda Ulusal Birlik Partisi 22. Olağan Kurultayı'nda hava ve gidişat bu şekilde ilerliyor. Az sonra oy verme işlemi başlayacak. Oy verme işlemi saat 9'da, gece saat 9'da 21'de son bulacak. Ve ikinci gün olan, kurultayın ikinci günü olan pazar günü de sabah saat 9'da başlayacak oy verme işlemi. Saat 18'e kadar devam edecek. Ardından da tabii ki kısa bir ara verilir ve daha sonra da oyların sayımına geçilecek. Evet Aysel, kurultaydan şimdilik aktaracaklarımız bunlar. İlerleyen saatlerde yeniden buradaki havayı aktarmak için birlikte olacağız sizlerle.
Evet, Cemile'ye çok teşekkür ediyoruz. Sayın seyirciler, Atatürk Kapalı Spor Salonu'nda gerçekleştirilen Ulusal Birlik Partisi 22. olan genel kurultayından notlar bizlerle paylaştı. Cemile'nin de aktardığı gibi çok fazla zamandan sapmadan program uygulandı. Sayın seyirciler, divan oluşturuldu, mesajlar okundu. Ardından Ulusal Birlik Partisi Genel Sekreteri Oğuzhan Hasipoğlu'nun Kıbrıs konusuna ilişkin kararı okuması ve onaylanması gerçekleşti. Daha sonra Saner'in konuşması, AK Parti Genel Başkan Vekili Binali Yıldırım'ın konuşması, Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'ın konuşmasının ardındansa kısa bir arada şu anda genel kurul. Az sonra ise oylamaya geçilecek. Evet, şu an itibariyle kurultaydan aktarabileceğimiz bilgiler böyle sayın seyirciler sizlere. İlerleyen dakikalarda yine Cemile'den ayrıntıları almaya çalışacağız. Gelişmelerle devam edelim. Diğer gelişmelerle düne döneceğiz şimdi. Türkiye Cumhuriyeti'nin 98. kuruluş yıl dönümü Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde ve Türkiye'de törenlerle kutlandı. Kutlamalar Türkiye'nin Lefkoşa Büyükelçisi Ali Murat Başçeri'nin BRT'den yaptığı konuşmayla başlamıştı. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı dolayısıyla başkent Lefkoşa'yla tüm ilçeler ve bucaklarda da törenler düzenlendi.
Onlarla birlikte yaşamaktan onur duyuyoruz.
29 Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlamaları Türkiye'nin Lefkoşa Büyükelçisi Ali Murat Başçeri'nin BRT'den yaptığı konuşma ve 21 pare top atışıyla başladı.
Kıymetli kardeşlerim, sevgili vatandaşlarım, uzun, çetin ve zorluklarla dolu milli
Başkent Lefkoşa'da Atatürk Anıtı önündeki tören saat 9.30'da anıta çelenklerin sunulmasıyla başladı. Tören saygı duruşu ve İstiklal Marşı'yla bayrakların göndere çekilmesi ve anıt özel defterinin imzalanmasıyla tamamlandı. Cumhurbaşkanı Ersin Tatar deftere şunları yazdı. Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk, bizler bugün Kıbrıs'ta Yüce Türk milletinin bir parçası olarak büyük bir heyecanla Türkiye Cumhuriyeti'nin 98. yıl dönümünü kutluyoruz. Türk Bağımsızlık Savaşı tüm olumsuzluklara rağmen özveriyle ulusal bilinç ve dayanışma içerisinde nice kahramanlıklarla kazanılmıştır. Kıbrıs Türk'ünün küllenen milliyetçilik ateşi Türkiye Cumhuriyeti'nin ilanından hemen sonra alevlenmeye başlamıştır. Kıbrıs Türk halkı Atatürk ilke ve devrimlerini her an severek, isteyerek, benimseyerek uygulamıştır. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ve silah arkadaşlarını minnet ve şükranla anıyorum. Anavatanımız Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhuriyet Bayramı'nı yürekten kutluyorum.
Türkiye Cumhuriyeti Lefkoşa Büyükelçisi Ali Murat Başçeri de şunları kaydetti. Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk Cumhuriyetimizin kuruluşunun 98. yıl dönümünde Türkiye Cumhuriyeti'nin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti nezdindeki Büyükelçisi olarak manevi huzurunuzda bulunmaktan büyük onur ve şeref duyuyorum. En büyük emanetiniz olan Türkiye Cumhuriyeti'ni sizin bu yolda gösterdiğiniz üstün kahramanlık, azim, cesaret ve liderlik vasıflarından feyz alarak ilelebet yaşatmak tek hedefimizdir. Türk milleti olarak ülkemizin bağımsızlığı ve istikrarına yönelik her türlü saldırı ve engeli azimle aşmaya her zamankinden daha kararlıyız. Ülkemiz geçmişte olduğu gibi bugün de uluslararası alanda barış, kardeşlik, insanlık ve kalkınma alanlarında diğer uluslara örnek teşkil etmektedir. Türkiye Cumhuriyeti dünyanın bütün coğrafyalarında olduğu gibi Doğu Akdeniz'de de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve Kıbrıs Türk'ü kardeşlerimizle birlikte güçlü siyaseti ve iradesiyle var olmaya devam edecektir. Haksızlığa ve hukuksuzluğa asla müsaade etmeyecektir. Bir asrı geride bırakmaya hazırlanan Cumhuriyetimizin yılmaz bekçileri olarak bu gururlu ve şerefli günde aziz vatanımız için hiç düşünmeden canlarını vererek şehit düşen bütün kahraman askerlerimizi ve evlatlarımızı minnetle, şükranla anıyor, gazilerimize uzun ömürler diliyoruz. Vatan size minnettardır, ruhunuz şad olsun.
Türkiye Cumhuriyeti'nin 98. kuruluş yıl dönümü etkinlikleri kapsamında Lefkoşa'da dere boyunda da kutlama şöleni düzenlendi. Törende konuşan Milli Eğitim ve Kültür Bakanı Olgun Amcaoğlu, Cumhuriyet'in büyük bir Türk ulusunun en büyük zaferi olduğunu vurgulayarak Cumhuriyet alın teridir, emektir. Cumhuriyet Atatürk gibi olmak, Atatürk gibi düşünmektir dedi. Cumhurbaşkanı Ersin Tatar da Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının verdiği büyük mücadeleyle büyük bir destan yazıldığına dikkati çekti.
29 Ekim Cumhuriyet Bayramı nedeniyle Lefkoşa'da ayrıca kutlama şöleni gerçekleştirildi.
Bin can feda bir tek dostuma. Her köşesi cenneti.
Mehmet Akif Caddesi'nde düzenlenen şölene Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Türkiye'nin Lefkoşa Büyükelçisi Ali Murat Başçeri, Güvenlik Kuvvetleri Komutanı Tümgeneral Zorlu Topaloğlu, Milli Eğitim ve Kültür Bakanı Olgun Amcaoğlu da katıldı. Bakan Amcaoğlu şölende yaptığı konuşmada Cumhuriyet'in 98 yıl önce yakılan bir meşale olduğunu belirtti. Cumhuriyet'in büyük Türk ulusunun en büyük zaferi olduğunu da vurgulayan Amcaoğlu, Cumhuriyet alın teridir, emektir. Cumhuriyet Atatürk gibi olmak, Atatürk gibi düşünmektir, dedi.
Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıkarak başlatmış olduğu milli mücadelelerin zaferlerle sonuçlanmasının ardından 29 Ekim 1923 yılında ilan ettiği Cumhuriyet, Türk milletine bırakılmış en büyük miras ve vazgeçilmez bir değerdir. Bizlere ve gelecek nesillere düşen en önemli görev bu büyük mirasa ve değere sahip çıkmak, ülkemizin ve milletimizin bölünmez bütünlüğünü savunmak ve de Büyük Önder Atatürk'ün bizlere açtığı bu yolda ilerlemektir. Bu duygu ve düşüncelerle Kıbrıs Türk halkı olarak tüm Türkiye'li kardeşlerimizin 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyor. Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere tüm şehit ve gazilerimizi manevi huzurunuzda saygıyla eğiliyorum. Teşekkürler.
Cumhurbaşkanı Ersin Tatar da Türkiye Cumhuriyeti'nde Osmanlı döneminden sonra Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının verdiği büyük mücadeleyle büyük bir destan yazıldığına dikkat çekti. Tatar, Türkiye'de işgal güçlerine karşı verilen mücadeleden güç alan Kıbrıs Türk halkının özgür, bağımsız bir Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti için mücadele verdiğine işaret etti.
Türkiye Cumhuriyeti ile işbirliği içerisinde bu coğrafyadaki varlığımız bu şekilde anlamlı bir şekilde devam ettirilmektedir. Onun için bağımsızlığımız, özgürlüğümüz, bayrak sevgimiz, millet sevgimiz, büyük milletin kopmaz bir parçası olan Kıbrıs Türk halkının da Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhuriyet Bayramı'nı kutlama coşkusu içerisinde bütün bunları yaşayabilmek, bunların değerini bilebilmek, gençlerimizin, genç nesillerimizin takdir etmesi, gençlerimizin bilmesi ve öğrenmesi gereken fevkalade önemli milli kavramlardır. O bakımdan ben bir kez daha Türkiye Cumhuriyeti'ni kuranları, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü ve silah arkadaşlarını rahmetle yad ediyorum. Gazilerimize şükranlarımı sunuyorum. Ve önemli olan dediğimiz gibi bu coğrafyada birlikte var olabilmek, onurumuzu yaşayabilmek, egemenlik, özgürlük, bağımsızlık, bayrak sevgisi ve büyük Türk ulusunun, büyük Türk milletinin parçası olarak Kıbrıs Türk halkının da mücadelesine verdiğimiz desteğin ilelebet devam edebilmesi için bu duygularla sizleri selamlıyorum.
Konuşmaların ardından Güvenlik Kuvvetleri Komutanlığı Bandosu konser verdi. Şölene katılanlar da güne dair duygu ve düşüncelerini BRT mikrofonlarına aktardı.
Bu özel günü hep birlikte kutlamak istedik. Coşkuyla kutladık. Büyük atamıza minnet duyuyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Cumhuriyetimizin 98. yılı. Bunun için de çok gururluyuz. Atatürk'e çok teşekkür ediyoruz. Bize bu vatanı, bu bayrağı bize emanet ettiği için ve gururla, gururla taşıyacağımıza söz veriyoruz.
Bu gün bütün Türk insanlığının kutlu ve mutlu olsun. Nice nice 98. yıllar inşallah diliyoruz.
29 Ekim kutlu olsun.
Evet sayın seyirciler, Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun 98. yıl dönümü Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin başkenti Lefkoşa'da verilen resepsiyonla da kutlandı.
Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun 98. yıl dönümü nedeniyle Türkiye'nin Lefkoşa Büyükelçisi Ali Murat Başçeri'nin ev sahipliğinde Büyükelçilik'te resepsiyon düzenlendi. Resepsiyona Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Cumhuriyet Meclisi Başkanı Önder Sennaroğlu, Başbakan Ersan Saner, bakanlar, milletvekilleri, askeri erkan, kurum ve kuruluşların temsilcileriyle sınırlı davetli katıldı. Büyükelçi Başçeri ve eşi davetlileri girişte karşıladı. Etkinlikte konuşan Başçeri, pandemi nedeniyle kısıtlı bir katılımla bu kutlamayı gerçekleştirdiklerini, yeni tip koronavirüs salgınından en yakın zamanda kurtulmayı umut ettiğini söyledi. Başçeri, 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı kendi bayramı olarak benimsemiş Kıbrıs Türk'ü kardeşlerimle birlikte bu bayramı kutluyor olmaktan gurur, onur duyuyorum. Zorluklar ve güçlükler olacak ama o zorluklar ve güçlüklerin hemen hepsi geçicidir. Kalıcı olan bugün burada özgürce havasını soluduğumuz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'dir. Buna yürekten inanıyorum, dedi. Başçeri resepsiyonda Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı mesajını okudu.
Sağlıkla devam ediyoruz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde son yapılan testlerde 90'ı yerel 128 pozitif vakaya rastlandı. Bir kişi hayatını kaybetti. 104 kişi taburcu edildi sayın seyirciler. Sağlık Bakanlığı son yapılan 20.482 test sonucunda 128 pozitif vakaya rastlandığını, bir kişinin hayatını kaybettiğini açıkladı. Bakanlık açıklamasında 2 kişinin yurt dışından ülkeye geldiği, 36 kişinin daha önce tespit edilen vakaların temasları olduğu ve bu süre içinde gözetim altında bulunduğu, 90 kişinin ise yerel vaka olduğu belirtildi. Açıklamada ayrıca 42 kişinin Lefkoşa, 27 kişinin Girne, 16 kişinin Gazimağusa, 5 kişinin ise İskele bölgesinden olduğu belirtildi. Güney ve Türkiye ile devam edelim. Covid'de son duruma ilişkin sayın seyirciler, Güney Kıbrıs'ta son 24 saat içindeki 57.438 test sonucunda 160 yeni Covid-19 vakası tespit edilirken can kaybı olmadı. Hayatını kaybedenlerin sayısı 571 olarak kalırken toplam vaka sayısı ise 124.177'ye ulaştı. Türkiye'ye bakacak olursak son 24 saat içerisinde 209 can kaybı yaşanırken 24.409 kişinin ise testi pozitif çıktı.
Kış saati uygulaması yarın başlıyor sayın seyirciler. Yarın saatlerin 04'te 1 saat geri alınmasıyla ileri saat emirnamesi sona erecek. Bakanlar Kurulu'nun fasıl 98 yaz saati yasasının ikinci maddesinin birinci fıkrası uyarınca yayınlanmış olduğu ileri saat emirnamesi yarın itibariyle sona eriyor. Bakanlar Kurulu tarafından onaylanan karar uyarınca 28 Mart 2021 Pazar gününden itibaren yürürlükte olan yaz saati uygulamasına saatlerin 1 saat geri alınmasıyla son verilecek ve yarın 04'te saatler 1 saat geri alınarak 03'e ayarlanacak. Büyük Av yarın başlıyor. 2 Ocak 2022 tarihine kadar toplam 10 gün sürecek Büyük Av sezonu boyunca ova tavşanı, turaç, sülün, keklik, yaban güvercini, fassa, bıldırcın, cikla, çulluk, karga ve saksağan avlanabilecek.
Avcılık Federasyonu'ndan elde edilen bilgiye göre 31 Ekim, 7, 14, 21, 28 Kasım, 5, 12, 19, 26 Aralık ve 2 Ocak 2022'de olmak üzere toplam 10 gün avlanma yapılacak. Büyük av sezonunda avcıların avlayabilecekleri av hayvanları uymaları gereken kurallarla hangi bölgelerin avlanmaya açık ve kapalı olduğunun İçişleri Bakanlığı tarafından yayınlanan av haritasında belirtildi. Güneşin batışıyla doğuşu arasında baraj ve göletlere en az 500 metre, meskun mahallelere en az 250 metre uzakta avlanılabilecek. Motorlu araçtan ateş etmemek gerektiğine dikkat çekilirken yasanın öngördüğü avlanma araçları ve yöntemleri dışında av yapmak yasak. Avcılar en fazla 3 köpekle av faaliyeti yapabilecek. Av hayvanlarının dışında başka bir hedefe ateş etmekse yasak. Büyük av sezonu boyunca ova tavşanı, turaç, sülün, keklik, yaban güvercini, fassa, bıldırcın, cikla, çulluk, karga ve saksağan avlanabilecek.
Güçlü markaların buluştuğu adres Toros hava durumunu sunar.
Alçak basınç sistemiyle nispeten serin ve nemli hava kütlesinin etkisinde kalacak olan yurdumuzda bugün ve yarın hava parçalı çok bulutlu ve sağanak yağmurlu geçecek. Rüzgar kuzey ve doğudan orta kuvvette esecek. Bugün gündüz en yüksek hava sıcaklığı Lefkoşa'da 27, Girne'de 25, Alevkayası'nda 21, Güzelyurt'ta 27, Gazimağusa'da 25, Lefke'de 26 ve Yeni Erenköy'de ise 24 derece dolaylarında olacak. Bu gece en düşük hava sıcaklığı Lefkoşa'da 14, Girne'de 19, Alevkayası'nda 15, Güzelyurt'ta 13, Gazimağusa'da 16, Lefke'de 20 ve Yeni Erenköy'de ise 19 derece dolaylarında olacak. Yarın gündüz en yüksek hava sıcaklığı Lefkoşa'da 27, Girne'de 26, Alevkayası'nda 23, Güzelyurt'ta 26, Gazimağusa'da 26, Lefke'de 25 ve Yeni Erenköy'de ise 26 derece dolaylarında olacak. Bölgemiz denizlerinde hava bugün parçalı çok bulutlu ve sağanak yağmurlu geçecek. Rüzgar kuzey ve doğudan 3 ile 5 kuvvetinde esecek. Deniz orta dalgalı, tahmini dalga yüksekliği 1 ile 2 metre dolaylarında olacak.
Güçlü markaların buluştuğu adres Toros hava durumunu sundu.